Hoş geldiniz. Size bir soruyla başlayalım mı? Barış Manço'dan Arkadaşım Eşek çalmaya başladığında ne hissediyorsunuz? Şöyle bir gülümseme beliriyor, değil mi yüzde? Çocukluğa dair tatlı bir anı. Ama hemen arkasından böyle tarif etmesi zor, içinize oturan hafif bir hüzün, bir sızı gelmiyor mu? İşte bugün masamızda tam da bu hissin röntgenini çeken bir metin var. Sabahattin Turan'ın Eşeğin Gölgesinde Kalan Zaman başlıklı yazısı ve görevimiz de aslında basit, bu sevimli, masum çocuk şarkısı nasıl oldu da birkaç neslin kolektif hüznünün marşına dönüştü? Bu işin sırrını yazarın gözünden birlikte çözeceğiz.
Bu o kadar kilit bir soru ki, çünkü bazı sanat eserleri hani yaratıcısının niyetini falan aşar ve toplumun o an dile getiremediği ortak bir duyguya tercüman olur. Yazarın metni de tam olarak bunu iddia ediyor. Arkadaşım Eşek sadece bir şarkı değil diyor. Türkiye'nin o büyük toplumsal dönüşümünün, o köyden kente göçün ve arkada bırakılanların yarattığı o derin, sessiz sızının bir sembolü haline geldi diyor. Bu analiz, şarkının notalarının arasına gizlenmiş o kolektif hafızayı okumak için bir tür rehber gibi. İsterseniz o rehberin ilk kapısını aralayalım.
Harika bir başlangıç olur. Zaten yazar da konuya tam kalbinden, o sızıdan giriyor. Şarkıyı duyduğunda hissettiği şeyi kaybolmuş bir şeyin ardından gelen tarifsiz bir sızı olarak tanımlıyor. Bu sızı kelimesi bana çok dokundu. Hüzün değil, melankoli değil, tam olarak sızı. Sanki eski bir yaranın hani kabuk bağlamış ama ara sıra kendini hatırlatan o ince sızısı gibi.
Çok doğru bir benzetme. Sit bir özlem değil. Metindeki kilit ifade şu: zaman bazen geçip gitmez, insanın içinde bir yerde kalır ve sonsuz bir bekleyişe dönüşür. İşte o sızı dediğimiz şey aslında içimizde takılıp kalmış o zamana, o donmuş ana dokunmanın ta kendisi.
Vay canına.
Şarkı bir anahtar gibi. O anahtar yuvaya girdiği an şehirdeki o modern yetişkin insan bir anda köydeki o yalın ayak çocuğa dönüşüyor. Ve o çocukla bu yetişkin arasındaki o devasa boşluk, o on yıllar, kayıplar hepsi bir anlığına o sızı olarak somutlaşıyor. Artık var olmayan bir geçmişe açılan bir kapı bu şarkı. Ve kapı aralandığında içeri sızan hava hem tatlı bir nostalji hem de geri dönülmezliğin keskin acısını taşıyor.
İçimizde takılı kalmış zaman. Bu çok güçlü bir tarif. Sanki eski bir fotoğraf albümünü açmak gibi ama o albüm kafanızın içinde ve hiç kapanmıyor. Ve yazar bu takılı kalmış zamanın tam merkezine bir sembol yerleştiriyor. Eşek. İşte metnin beni en çok çarpan, en cüretkar tezi burada başlıyor. Diyor ki aslında o eşek bizdik.
Evet.
Sessizdik, sabırlıydık, dayanırdık. Sırtımızda geçmişin, hatıraların, terk edilmişliğin yükü vardı, diyor.
Bir hayvanı alıp koca bir neslin metaforu haline getirmek, bu şarkının neden bu kadar derine işlediğini açıklıyor sanırım.
Kesinlikle açıklıyor. Çünkü bu rastgele seçilmiş bir hayvan değil. Eşek, bu toprakların kültürel kodlarında çok derin bir yere sahip. Her zaman sessizliğin, sabrın, vefanın ve en önemlisi hiç şikayet etmeden ağır yük taşımanın sembolü olmuştur.
Doğru.
Yazar bu kadim imgeyi alıp modernleşmenin sancısını çeken, köyünü toprağını bırakıp şehrin betonuna tutunmaya çalışan insanın ruh haline bağlıyor. O sessizlik ve sabır aslında dile getirilemeyen kayıpların, anlatılamayan zorlukların bir yansıması. Eşek bizim içimizdeki o suskun parçamız oluyor adeta.
Anlıyorum ama aklıma bir şey takıldı. Bu metafor biraz fazla romantikleştirilmiş olabilir mi? Sonuçta eşek aynı zamanda inatçılığın ve hatta bir anlamda köylülüğün aşağılanan, küçümsenen bir sembolü de olmuştur kültürümüzde. Eşek inadı deriz, eşek şakası deriz. Yazar bu ikilemi, bu aşağılanan tarafı biraz göz ardı mı ediyor acaba?
Çok yerinde bir soru. Aslında bence yazar bu ikilemi göz ardı etmiyor, tam da üzerine gidiyor. O küçümsenen şeyin aslında ne kadar değerli olduğunu bize hatırlatıyor. Şehirli modern insan o köylülüğü hor görerek geride bıraktığını, ondan kurtulduğunu sanıyor. Ama aslında o sessizliği, o sabrı, o dayanma gücünü, yani yazarın deyimiyle dudaklarında saman ezgisiyle hayata katlanan o varlığın bilgeliğini de yitiriyor. Belki de şarkının yarattığı sızı tam da o küçümsediğimiz, geride bıraktığımız şeye duyulan gizli bir özlemdir. Kendimizin o ilkel ama daha gerçek versiyonuna duyduğumuz bir hasret. Eşek hem terk ettiğimiz hem de gizlice özlediğimiz her şeyin simgesi haline geliyor.
Bu çok daha anlamlı oldu şimdi. Küçümsediğimiz şeye duyulan özlem. Ve bu özlem şarkının o en can alıcı dizesinde zirveye çıkıyor sanki. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Yazar bunun bir sitem değil bir yakarış olduğunu söylüyor. Ve burada metnin en vurucu analizlerinden birini yapıyor. Unutulmak, terk edilmekten daha ağırdır. Bu cümle üzerinde biraz duralım. Neden unutulmak daha ağır olsun ki?
Çünkü terk edilmek bir eylemdir. Bir kapı yüzünüze kapanır, bir an yaşanır ve biter. Acıdır evet ama somuttur. Yüzleşirsiniz. Fakat unutulmak, o bir süreçtir. Varlığınızın yavaş yavaş silinmesi, buharlaşması demektir. Yazarın o şiirsel ifadesiyle ad önce rüzgarda savrulur, sonra ağızdan düşer, sonra kalpten.
Çok ağır.
Kaybı endişesiyle doğrudan bağlantılı.
Terk edildiğinizde geride bıraktığınız yer hala oradadır ve siz o hikayenin bir parçasınızdır, gitmiş olsanız bile. Ama unutulduğunuzda?
O hikayeden tamamen silinirsiniz.
Aynen öyle. Artık kimse sizi beklemiyorsa, siz aslında o hikayede hiç var olmamış gibi olursunuz.
Bu beni gerçekten sarstı. Terk edilmek bir olay, bir an. Ama unutulmak, varlığının yavaş yavaş geçersiz kılınması. Sanki hiç yaşamamışsın, o anları hiç paylaşmamışsın gibi. Metindeki "sen hala oradasın ama artık kimse seni beklemiyor" cümlesi bu yüzden bu kadar can alıcı. Bu sadece bir coğrafi mekanı değil, bir aidiyet hissini kaybetmekle ilgili.
Kesinlikle. Bu bir kimlik krizidir. Gittiğin yeni yerde, şehirde tam olarak var olamıyorsun, kök salamıyorsun. Döndüğün, ait olduğunu düşündüğün yerde ise artık yoksun, unutulmuşsun. Tam bir arafta kalma hali. Şarkıdaki o "unuttun mu beni" yakarışı, işte bu varoluşsal kayboluşa karşı bir feryat. Beni unutma demek aslında varlığımı silme, hikayemi yok etme, beni bu araftan kurtar demektir.
Ve bu arafta kalma hali sadece insanlarla değil, bütün bir yaşam biçimiyle, doğayla olan bağımızı da koparıyor, değil mi? Şarkıdaki o diğer masum sorulara geliyoruz şimdi. Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Bunlar bir çocuğun basit merakı gibi duruyor. Ama yazar bu sorulara o kadar acı bir cevap veriyor ki, o dünyanın artık olmadığını söylüyor. Çayırların yerinde apartmanlar var, çilli horozlar doğmadan kesiliyor. Bu sadece bir anıya duyulan özlem değil, o anıyı var eden dünyanın topyekün yok oluşuyla yüzleşmek gibi.
Kesinlikle. Ve yazar burada daha da derine iniyor. Sadece fiziksel bir değişimi değil, bir dil kaybını vurguluyor. Metindeki şu ifade bence analizin kilit taşlarından biri. Biz doğanın dilini unuttuk.
Doğanın dilini unutmak.
Evet. Bu ne demek? Artık hayvanlarla, bitkilerle, rüzgarla, bulutla kurduğumuz o içgüdüsel, kelimelere dökülmeyen bağ koptu demek. Eskiden bir kuşun ötüşünden havanın nasıl olacağını, bir köpeğin bakışından ne demek istediğini anlardık. Bu bir dildi. Biz o dili unuttuk.
Bu harika bir ifade. Daha önce hiç böyle düşünmemiştim. Sanki temel duyu organlarımızdan birini kaybetmek gibi. Görmüyoruz, duymuyoruz, hissetmiyoruz artık. Sadece bakıyoruz.
Tam olarak öyle. Ve yazar bu kopuşu modern insanın iletişimdeki yabancılaşmasıyla çok sarsıcı bir şekilde bağlıyor. Diyor ki, eskiden bir göz süzüşüyle anlatırdık derdimizi, şimdi üç ekran, beş bildirim yetmiyor kalbimizi açmaya. Bu cümle günümüz insanının trajedisinin özeti gibi, değil mi?
Resmen öyle.
İletişim araçlarımız hiç olmadığı kadar arttı, sürekli bağlantıdayız ama aslında hiç bu kadar yalnız ve anlaşılmaz hissetmedik.
Köyü terk ettiğimizde sadece bir evi, bir tarlayı değil, bir iletişim biçimini, bir varoluş biçimini de geride bıraktık. Şarkıdaki o masum sorular aslında kaybettiğimiz o dile yöneltilmiş cevapsız çığlıklar gibi.
Bir göz süzüşüyle dert anlatmak. Bugün bu bize ne kadar uzak, ne kadar masalsı geliyor, değil mi? İşte tüm bu kayıpları, bu kopuşları, bu sızıyı konuştuktan sonra yazar metnin sonunda bizi öyle bir yere getiriyor ki, bütün bu hikayenin aslında o sevimli eşekle ilgili olmadığını anlıyoruz. Bizi resmen ters köşe yapıyor ve çok dokunaklı bir itirafta bulunmaya davet ediyor.
Evet, bu bütün yazının özeti ve en can alıcı noktası. Yazar diyor ki artık o eşeğe bir selam gönderme ve şu gerçeği itiraf etme zamanı geldi. Seni değil, kendimizi unuttuk. Sana değil, en çok kendimize küstük.
Wow!
Bu cümleyle bütün denklem değişiyor. O nostalji, o özlem aslında kaybedilen bir hayvana ya da bir köye değil, kendimizin kaybedilmiş bir versiyonuna duyuluyor. Eşek, o masumiyeti, doğayla iç içe geçmiş o yalın hayatı ve en önemlisi, geride bıraktığımız, unuttuğumuz benliğimizi yansıtan bir ayna görevi görüyor.
İşte bu her şeyi yerine oturtuyor. O sızı, o küskünlük meğer kendimizeymiş. Şehirde bir yerlerde kaybettiğimiz o masum, o yavaş, o sabırlı bene duyduğumuz bir özlem bu. O bene küsüyoruz çünkü onu modern dünyanın vaatleri uğruna feda ettiğimizi hissediyoruz. Bu yüzden şarkı bu kadar derine işliyor. Çünkü bize unuttuğumuz kendimizi, küs olduğumuz parçamızı hatırlatıyor.
Kesinlikle. Yazarın bu analiziyle şarkı bir çocuk şarkısı olmaktan çıkıp aslında arkadaşım Ben'in kayıp bir versiyonuna yazılmış dokunaklı ağıt haline geliyor. O arkadaşım eşek aslında içimizdeki o sessiz, sabırlı, doğayla barışık ama artık sesini duyamadığımız arkadaşımıza, yani kendimize bir sesleniş.
Arkadaşım Ben'in kayıp bir versiyonuna yazılmış bir ağıt. Bu ifadeyi aklıma kazıdım. Şarkıyı bir daha asla aynı şekilde dinleyemeyeceğim. Kısacası Sabahattin Turan'ın bu metni, hepimizin bildiği bir şarkıyı alıp onu kolektif bir vedanın, kaybedilmiş bir yaşam tarzının ve benliğimizin unutulmuş parçalarının bir manifestosuna dönüştürüyor. Arkadaşım Eşek, sadece bir eşeğin değil, hepimizin sırtında sessizce taşıdığı geçmişin şarkısı olmuş meğer.
Ve bu analiz bugüne dair, yani size dair de üzerinde düşünebileceğiniz çok önemli bir soru bırakıyor. Metin, bir neslin köyden kente göç ederken doğanın dilini unutmasından bahsediyordu. Bu, o neslin yaşadığı büyük bir kopuştu.
Hı hı.
Peki, bugünün hiperdijital çağında, sürekli ekranlara baktığımız bu hayatta, bizler hangi dilleri unutuyoruz? Sadece bir köyü değil, dijital öncesi dönemi geride bırakırken benliğimizin hangi temel parçalarını yitiriyor olabiliriz?
Sabrımı, bir kitaba saatlerce derinlemesine odaklanabilme yeteneğini mi, yoksa belki de en önemlisi sadece canımızın sıkılmasına izin verme lüksünü mü? Bugün bizim arkadaşım eşek diye ağıt yakacağımız, geride bıraktığımız o şey ne olurdu? Belki bir mektup arkadaşlığı, belki bildirim sessizliğinde geçen bir saat, belki de sadece bir insanın gözünün içine bakarak başka hiçbir şeyle ilgilenmeden onu dinleme becerisi. Geride bıraktığımız